Herkese merhabalar. Videomu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Kızıl Goncalar analiz videosuyla karşınızdayım. Kızıl Goncalar'da önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz efsane bölümleriyle her geçen gün, gün bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor arkadaşlar. Dizimiz hakkında zaten detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yeni bölümde Zeynep'in kaçırılması, yurt dışına çıkarılması olayı var arkadaşlar. Peki gerçekten Zeynep karakteri yurt dışına çıkarılacak mı? Çünkü zorla evlendirilmeye çalışılan Zeynep'i yurt dışına kaçırmaya çalışacaklar. Peki arkadaşlar bu gerçekleşecek mi? Cüneyt ve Zeynep evliliği yaşanacak mı? Gerçekten efsane bölümler bizleri bekliyor. Aslında arkadaşlar Zeynep yurt dışına kendi çıkmak istemeyecek. Çünkü Cüneyt'in durumuna büyük bir ihtimalle de üzülecek olan Zeynep Cüneyt'i iyi etmeye çalışacak arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde de Cüneyt ve Zeynep yakınlaşması gerçekten yaşanacak. Çünkü arkadaşlar Cüneyt'in durumuna aslında Zeynep çok üzüldü. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Zeynep ve Cüneyt yakınlaşması gerçekleşecek mi? Öte yandan Naim ve Meryem'in ara, arasında olaylar yaşanacak arkadaşlar. Naim başka bir kadın getirecek Meryem'in üzerine. Meryem de tabii ki de buna karşı çıkacak ve aralarında her gün kavgalar çıkması bekleniliyor. Kızıl Goncalar dizimize ait yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bir sonraki Kızıl Goncalar analizinde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.